Evet, selamünaleyküm cümleten, hayırlı sabahlar. 5.39 oldu saatler. Bursa çalışmalarını kanalımızda değerlendirdik. İlk defa uzun zaman sonra bir günde iki tane video çekiyorum. İstanbul için de bir şeyler söylemek istedim. Bunun sebebi yani hemen hemen her ayakta bir tane cazip isim kafama takıldı, gözüme takıldı. Yani dileyenler kenara bir 50 lira atıp her ayakta 10 lira 10 lira bunlara şansını deneyebilir. Bir tanesi bile gelse ikililerde güzel meblağlar çıkartır. İsteyenler süslemeler yaparken çok at yazdığı yerlerde bu isimleri değerlendirebilir. Tabi tercih sizin. Yani bunlardan bir tanesi bile başarılı olsa günü kurtarır diye düşünüyorum. O yüzden gözüme takılan isimlerden İstanbul'la ilgili, İstanbul ikinci altıyla ilgili de bir şeyler söylemek istedim. Evet, beğenelim ama <laughs> beğeni yapalım. Bütün gece ayaktaydım, hiç uyumadım. Siz de bir beğeni yapın ücretsiz buraya. Ve dediğim gibi pazartesi itibaren de böyle bir program herkese açık olursa bir program katıla olacak. Eğer o gün Doğu varsa, sadece bir tane program varsa onu katıla açacağız. Onun da bilgisini vereyim. Pazartesi itibaren katılı aktif edeceğiz. Destek olmak isteyenler veya bizim düşüncelerimize, at yarışına bakış açımıza önem verenler bize destek olurlarsa, katıl bölümümüze gelirlerse seviniriz. Yani aylık 2-3 paket sigara parasına bu işi halledeceğiz. O şekilde söyleyebilirim. Evet, birinci koşu saat 18'de start alacak. Dördüncü koşu, özür dilerim. İlk ayak, birinci ayak saat 18'de start alacak. Handikap 16 dişlere ait bir koşu. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre sentetik pistte koşulacak bu koşu. Burada koşunun gidişatına baktığımız zaman Sultan Sprint ayağına seri bir isim. Sümer Kızı hafiften burada gidebilir. Bunun dışında Lennara gibi yine ön taraflara gelmek isteyen bir isim olacaktır. Yani tek başına Sultan Sprint'in de iyi bir çıkış yaptığı takdirde süratlendirebileceği bir koşu bizleri bekliyor. Biliyorsun son koşmuş olduğu koşuda tek olarak önermiştim. İkinci kalmıştı Filing Joe. O gün bizim bültende çok cazip olmasına rağmen AGF çıkmıştı. İşte böyle atlarla bugünlerde çok karşılaşıyoruz. O gün için AGF çıkmıştı. Sonlarda geldi, yetiştiremedi. Daha yavaş koşuyu kazanmayı başardı. Bugün henüz kazanamasa dördüncü kez Erhan Aklu ile bir araya gelecek. Filing Show burada koşuyu kazanmaya en yakın isim. 4 numaralı Sümer Kızı önde gidecek Sultan Split ve Lennara gibi isimleri yakın takip edip virajdan sonra bunları atladığı takdirde arkadan gelen gruba direnç gösterebilir. Potansiyelli bir isim. Görkem'le ikinci kez bir araya geliyorlar. O da son ikinciden sonra formunu koruduğunu söyleyebilirim. Burada yine Sümer Kızı'na ikinci sırada şans verdim. Üçüncü sıradan cazip bir isme şans vermek istiyorum. O da 9 numara Lenka. Mehmet Salih Çelik deklarisi var bu isimde. Son koşusu 8. olduğu koşu. Filing John'un ikinci olduğu koşu. O gün için çok büyük bir varlık gösteremedi. Ali Kaçmaz'la start aldı. Yaklaşık 1,5 saniye falan diyebilirim, yine de geride kaldı.
Bunun dışında bir önceki koşusu 1600 metre çim pistte Yıldırım Durali, Rubin and Rainbow, Lucky News gibi isimler arkasında çim pistte olsa da dördüncülük elde etti. Geçtiği atların arasında da Maybotomo gibi başarılı bir isim var. Sentetik'te bu zamana kadar pek bir varlık gösterememiş. İki defa koşmuş. Birinde bir tabela atmış gibi. Yani pek bir başarısı yok ama bu yine de bunun sentetiği yapamayacağını düşündüremez bize. Çünkü sıkıntılar olduğu dönemde koştuğu sentetik yarışları. Bugün sentetiği koşarsa 9 numaralı Lenka'da başarılı bir koşu çıkartabilir. 6-4-9 burada ufak oynayanlar için değerlendirilebilir. 1 numaralı Win Herlow Gökhan Kocakaya ile ağır kilo olmasına rağmen, 62,5 kilo olmasına rağmen değerlendirebilir. Zaten kilosundan dolayı geri plan attım. Ve yine Müslüm Çelik ilk kez start alacak olan Amerikalı temsilcisi 7 numaralı The Hercules burada şanslı olabilir. 6-4-9 çizgi 1-7 benim ilk ayaktaki değerlendirmem. İngilizcem de çok iyi olduğu için böyle atlar isimleri lap diye söylüyorum. <laughs> Evet, 5. koşu kısa vade 7. Profesör Doktor Sedat Katırcıoğlu koşusu 3 ve yukarı İngilizler 1500 metre sentetik pistte koşulacak. Burada ayağına seri çok isim var. 4 numaralı Grey Kurt, 5 numaralı Paranayama, 6 numaralı Sforza Ring bu grupta liderliği alabileceğini pek düşünmesem de yine ayağına seri. Ön tarafta süratli bir tempo olacağı benziyor. Bu koşuda bir isim var. 8 numaralı McAfee, Müslüm Çelik deklaresi var üzerinde. Bu süratli gidecek koşularda bence başarılı bir koşu sergileyebilir. Yine idmanlarda bu çalışmaları yaptığı zaman genelde böyle rekor çalışmalar yapıyor. Daha önce 1059 falan yapmıştığı zamanlar da var. Bugün de 35-7, 22,5'luk bir çalışması var. Rasim Özkan eşliğinde. Çalışmaları güzel, görüntüsü güzel. McAfee burada Müslüm Çelik'le ekstradan değerlendirilebilir. 5 numaralı Paranayama son koşuda değil de sondan bir önceki koşuda beni yanıltan isim oldu. O gün ben favorinin gelemeyeceğini, genelde böyle yapıyorum biliyorsunuz bazen ben burada favori tutmuyorum deyip favori önermiyorum. Siz tutuyorsanız yazın diyorum. O gün koşunun favorisi 9 boyluk farkla rahat kazandı. O gün ben Oklahoma'dan sürpriz beklemiştim. Beni sürekli takip edenler bilir. Oklahoma ve Evol'den sürpriz beklemiştim. Onlar da ikinci, üçüncü oldular. Onlar gelselerdi bizim için daha başarılı olacaktı. Bir sonraki koşusunda da bir at starttan koştan çıkartılmıştı herhalde yanlış hatırlamıyorsam. O gün için start almamıştı. Orada da yine 1,5 boyluk farkla bizim için önünde 1900'de koşuyu kazanmayı başardı. Devam eden formu var. Gökhan Kocakaya 8'de 5 yapmışlar. En üç kulvardan çıkıyor. Grey Kurt liderliği alacaktır belki ama Paranama'dan yine de onu sürate zorlayacaktır. Bir kısak olsa da burada değerlendirilebilir. 7 numaralı Pekabu süratli gidecek koşullarda Vedat Abiş de varsa üstünde her zaman söz sahibi olabilecek bir isim. Anlatmaya de gerek yok. Görüyorsunuz. <laughs> Ve 61 kilo Özcan Yıldırım'la 1 numaralı Edgar kalitesine istinaden bu isim de arası olmasına rağmen 117 gün arası olmasına rağmen burada değerlendirilebilir. 8, 5, 7 ve 1 benim bu koşudaki değerlendirmem.
Evet, 6. koşu handikap 21 dişilere ait Türk Böbrek Vakfı koşusu 4 ve yukarı Araplar 1900 metre çim pistte koşulacak. Cazip bir isimle ben burada riski alıyorum. Ve bir attan da vazgeçtim ama korkuyorum. Onu da belirteceğim. Eğer teki başka yerde atacaklar için tabi burada hangi at gelirse diye geldin diyemeyiz de. Yani korktuğum bir attan bahsedeceğim sadece. Onu da zaten birçoğunuz anladınız. Benim tekim bugün önce koşunun gidişatına baktığımız zaman burada Yaşar Serap olsun, Kırmızı Başlıklı Kız olsun, Saat Gör olsun ön tarafa gitmeyi seven isimler. Muhtemelen Kırmızı Başlıklı Kız koşunun liderini alır diye düşünüyorum. Yaşar Serap, Saat Gör gibi isimler bunu yakın takip ederler. Viraja doğru süratlenecek bir koşu. Kısrak koşusu burada 63 kiloluk bir Yaşar Serap, 60 kiloluk bir kırmızı başlıklı kız önde gidecek. Arkadan gelecek olan daha hafif kilolu kısraklar var. Ne kadar direnç gösterebilecekler 1900'de. Bunlar benim kafamda soru işareti yaratıyor. Ali Kaya'nın sahibi olduğu, Hamza Kaya'nın da antrenör ettiği, Mehmet Kaya'nın da dekler olduğu ikinci kez 3 numaralı Al Yadigar'ın ben bu gidişatta bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. 3 numaralı Al Yadigar risk sevenler için de benim gün dahilinde İstanbul ikinci altılılarda risk alabileceğim, tek olarak değerlendirebileceğim isim. Korktuğum isim biliyorsunuz. Yani burada birçok isim dediğim gibi geliri var ama 7 numara Sevelcan sürekli takipli olan bir isim. Yani 7. olduğu koşuda da bariyere sıkışıp geri atmışlardı. Son 4. olduğu koşuda kısa mesafede 1400 zaten yani bir türlü hızlanamıyor, bir türlü hızlanamıyor, arttıramıyor. Yani yaşı da biraz geçti. Arttıramıyor. Sonlarda artık böyle devrini tutturdu ama koşu bitti. 4. geldi. Bugün uzayan mesafede de şimdi bekle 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 gelsin burada patlasın. Tabii bana çok koyar ama tabii öneremeyeceğim. Mecbur 3 numara Al Yadigar'ı ben tek olarak değerlendireceğim. Evet, 7. koşu Maiden dişilere ait. 3 yaşlı Araplar 1300 metre çim pistte koşulacak. Bu koşuda da gidişata şöyle tekrar bakayım, unuttum. Cemre Ateşi ve bir isim daha vardı liderliği almayı seven ama muhtemelen Cemre Ateşi. Turbuana da ön tarafa gelebilir. Evet, koşularda ilk koşusuna göre Turbuana da ön tarafa gelebilir. Cemre Ateşi şu an gözüküyor burada liderliği alabilecek gibi. Burada bir hanımın gülü var. Ben bu ismi çok cazipken önermeye başlamıştım. Bir de bugün ikinci koşuda mı, üçüncü koşuda mı ne koşuyor? Onda gözüme çarptı. Malu Hatun vardı. Onlar da böyle çok yüksek ganyanları varken, çok sürprizken önermeye başlamıştım. Şimdi hepsi favori çıkmaya başladı. Tabi hala kazanamadılar. Müzmin meydanında geziyorlar ama tabi sene sonu yaklaştığı için artık kazanmaya yakın olabilirler bunlar. 2 numaralı Hanımın Gülü mutlaka tabii ki Özcan Yıldırım deklaresiyle Erdoğan Şenocaklı'ya ait bu isim. İlk sıradan kuponlarda bulunması gerekiyor diye düşünüyorum. 1 numara Cemre Ateşi. Eğer Turbona bunu yapmazsa, Cemre Ateşi ön tarafta kalırsa hem koşma tecrübesini hem de gidişat avantajını lehine çevirebilir. 1 numara Cemre Ateşi'ne dikkat edebiliriz. 8 numara Turbona ilk koşudaki 3.'ünden sonra 68 günlük bir ara verdi. Bu isme de yine de dinçlikle geliyor. Bir şans verilebilir diye düşünüyorum. Bunun dışında 4 numaralı Çevik Kafkas. Bu ismin kısrak babası da Onurkan. Erhan Aktuğ deklaresi var. Kafkas Çağı Çevik Kız orijinli.
Çevik Kafkas'ı da ilk kez koşacak olmasına rağmen görüntüsüne göre, çalışmanın görüntüsüne göre bence şans verilebilir. 2, 1, 8 ve 4 bu koşudaki değerlendirme. Evet, 8. koşu kısa vadeli Hayata Bakış Derneği koşusu 3 yaşlı Araplar 1400 metre çim pistte koşacak. Bu da bizim tabii at yarışlarına bakış açımız. Bu da Hayata Bakış Derneği'ymiş. Bağışmış pardon, bakış da değil. <laughs> Uyku girmiş bedene. Allah razı olsun kalkıp gidenden diyor ya. Evet, bu koşuda da potansiyelli isimler bir araya gelmişler ama burada gidişatta çok büyük sıkıntı var. Şimdi Tutkunlar çıkıp koşun liderini alıp bitirmeye çalışan bir isim ki bunu çok güzel de başarıyor. Hürdeniz yine ön tarafa gelip koşun liderini almak istiyor ki 62 kilo burada Tutkunlar'a sprint atamayacağına göre bu kiloyla muhtemelen onu bozmak isteyecektir. Yanacak gibi bir isim var. Alt taraftan Özcan Yıldırım deklaresi var. Son koşunun kazanan geliyor. Bu da ön taraflara gitmek istiyor. Şimdi koşunun yani bugün bültende şu an için AGF 3-4 gözüküyor ama Hürdeniz yine de AGF 2 falan çıkacaktır. Çünkü en yüksek handikap burada. 84 handikapa sahip. Yani koşunun en favori isimleri böyle ön tarafta birbirlerini yerlerse Tutkunlar, Hürdeniz, bir de tabii onlara alttan yanacak baskı yapacak. Burada beklemediğimiz çok değişik böyle sonuçlar yakalayabiliriz. Dikkatimi çeken bir isim oldu. Gelir veya gelmez, ne kadar başarılı olur bilemiyorum. Ama bu grupta yine de böyle bir gidişatta büyük bomba patlatabilir. Bu isim de Mehmet Sağ Çelik deklaresiyle 7 numara Uçan Balon Dikenci Karası'na ait. Bugün Bursa varken genelde de Bursa'da koşarken ilk kez İstanbul'a gelmiş. Şimdi Dikenciklerin Bursa'da da atı koşuyor bugün. Yani Bursa'da da koşabilirlerdi. Belki deklere yakalayabilirlerdi veya işte deklere yakalayamadılar ama yani bugün buraya gelmiş bu at. Mehmet Sağ Çelik'i de üste vermişler. İstanbul'da ilk kez koşacak. İç kulvardan çıkıyor. Diğer atları biraz da böyle süratle zorlayacaktır buradan iyi bir çıkış yaparsa. Koşma tecrübesi falan hepsi yerinde. Zor kazanıyor sadece. Kazanamıyor, zor kazanıyor. Ama bomba patlayacaksa eğer ki bu gidişatta herkes 1.6, 1.2.6 yazarken büyük bomba patlayacaksa burada 7 numaralı Uçan Balon'dan patlayabilir diyorum. 1 numaralı Hürdeniz ağır kilosuna rağmen yine şanslı olabilir. 2 numaralı Çelikoviç Gökhan Kocakaya ile şanslı olacaktır. 6 numaralı Tutkunlar da tabii ki olmazsa olmazlardan. 2, 7, özür dilerim 7, 1, 2, 6 benim bu koşudaki değerlendirmem. Evet, son koşuda da bir tane eşeğimiz var. 9. koşu handikap 15, 3 ve yukarı İngilizler 2200 metre uzun mesafeli sentetik pistte koşulacak bu koşu. Burada da Bakır Alper biraz koşu liderliğini almaya çalışacaktır. Murodyon da yine ayağına seri bir isim. Murodyon da koşu liderliğini alabilir. Hafif kilodan da faydalanıp koşu liderliğini alabilir.
Uzun mesafe olmasından dolayı öyle pek fazla luta gireceklerini de düşünmüyorum. Girerlerse ikisi de birbirini bitirir ama yine de erken süratlenebilecek bir koşu bizleri bekliyor. Ben burada Ali Kaçmaz deklaresini gördüm. 50 kilo müsait sikletiyle çok da geri planda Hexagon 8 numaralı Hexagon'u mutlaka değerlendirmesi tarafındayım. İkinci olduğu koşuda 2000 metrede ikinci olduğu koşuda Shevchenko gibi bir ismin arkasına gelmiş. Geçenleri koşan Lafor gibi ismi geçmeye başarmış. Şimdi Shevchenko yani şu handikap 16'da ikinci olduğunda Gonzalo gibi, Engitron gibi, Cihatres gibi isimleriyle birlikte koşan bir isim olduğunu söyleyebilirim. Lafol geçen gün şartlı 19'da koştu. Beraber zaten bunu biliyoruz. Beraber video çekmiştik yine o güne. Şoke. Yani yine de formda isimleri geride bıraktığını da söyleyebilirim. Yani o şekilde anlatabilirim. Burada 2100'de Engitron yine gibi ismin arkasında onlarla beraber koşmuş. Bu mesafeleri yapabiliyor. Uzun mesafeyi de seviyor. Kilosu müsait. Rakiplerine baktığımız zaman genelde 60-61 kilo start alacaklar. Bir sürpriz hanesinden çalışmanın görüntüsü de beğendim bu ismi. Önden giriş yapacak. 8 numaralı Hexagon'a Ali Kaçmaz'da değerlendirilebilir. 1 numaralı Bayemir Berkant Gökçeli ilk kez start alacak. Kilosuna rağmen yine burada şans verdiğim bir isim. Ve 5 numaralı Cihatres Özcan Yıldırım'la 3'te 1 yaptılar Özcan Yıldırım'la yine burada şans verdiğim bir isim oldu. 8, 1, 5 bu üç isim bende ön plana çıktı. Hepinize bol şanslar diliyorum.